Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün size Baby Care dört yüz kırk Colorado Travel'da bebek arabasını tanıtacağım. Bebek arabamız hareketli tente mevcut. Ayak örtüsüyle beraber gelmektedir ürünümüz. Ayak örtüsü fermuarlı çok kolay şekilde çıkarılır. Yağmur için hediyedir. Ön ayak kısmı ayarlanır. Tek nokta fren sistemi mevcut. Geniş alt sepeti fermuarlı sepettir. Tek elle kapanma özelliği mevcut. Otomatik kilitlenir. Açmak istediğimiz zaman kilidi açıyoruz. Tek elimizle tekrar açıyoruz. Ön bar kısmı açılıp kapanır. Ayarlanır yatak pozisyonu mevcut. Çift taraflı kullanım özelliği mevcut. Bebek arabamızın puseti ana dizi olarak kullanım özelliği mevcuttur. Ana kucağı hastane çıkışı olarak kullanılır. Kolayca bebek arabasına montajı yapılır. Hareketli tentesi mevcut. üç nokta fren sistemi. Arka ve ön tekerlekler çıkabilir. Ön tekerleklerde kilitleme mevcuttur. Alan müşterimize keyifli açı verebilir. Oturma pozisyonunda olan ürünümüzü arkadaki kemerler açarak yatak pozisyonuna alıyoruz. Ürünümüze özel su geçirmez kalın keten kumaş mevcuttur. Amortisörlü bir üründür.